Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Katamino adlı oyunu tanıtacağım. Bir ya da iki kişi oynayabilir. 3 ya da 99 yaş sınırı koymuşlar. Yani isteyen oynayabilir. İçerisinde küçük parçalar var. 3 yaştan aşağı çocukların oynaması tehlikeli olabilir. Öncelikle oyunun kutusunun içerisinden bu şekilde farklı farklı gördüğünüz gibi ahşap bloklar çıkıyor değişik şekillerde. Ve bizim için esas önemli olan bu kitapçık. Kitapçığı ilk sayfasını açtığımızda burada öncelikle kutu yerleşiminin nasıl olması gerektiğini anlatıyor. Çünkü oyunu kutuya koyarken bayağı zorlanıyorsunuz. Çünkü denk getirmek zor oluyor. Buraya bakıp yardım almak rahat olur. Oyun küçük silem, büyük silem. Yani bunlar bölüm gibi düşünelim. Küçük silem, büyük silem, silem, büyük silem. Büyük silem gittikçe daha da zorlaşıyor gördüğünüz gibi. Süper silem, onur ödüllü diye bölümlerimiz devam ediyor. Şimdi Katamino sayfasında öncelikle küçük silemi açtık. Burada şu demek. Önce A'dan başlarız. A'nın 3'ünü yaparız. A'nın 4'ünü yaparız. A'nın 5'ini yaparız. A'nın 6'sını yaparız. A'nın 7'sini yaparız. A'nın 8'ini yapar. Bu sefer B'ye geçeriz. Şimdi birinci yapacağımız şey A'nın 3'ü. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Biz kaçıncı bölümdeysek ona göre koyacağız. Biz şu an 3'teyiz. Şimdi 3. bölüm A'nın 3'ü ne lazımmış bize? Şu şekil lazımmış. Aldık bunu. Şu şekil lazımmış ve şu şekil lazımmış bizim için. Şimdi benim buradaki amacım A3 bölümünde bu 3 taşları buraya yerleştirmek. Deneyelim. Bunu bu şekilde koydum. Bunu bu şekilde. Bunu da bu şekilde yaptım. Ve gördüğünüz gibi kapatmış oldum. Bu görevi başarıyla bitirdim. Şimdi sıradaki görevim A'nın 4'ü. Aldım bunu buraya koydum. A'nın 4'ü. Şimdi bunlara ek olarak bir de şu bloğumuz geldi. Şimdi bu sefer burayı doldurmaya çalışacağım. Örneğin bu şekilde koyarsam bakın gördüğünüz gibi mesela buraya denk gelmedi. Birden çok yöntem deneyeceksiniz. Hani gittikçe zorlaşıyor, basit değil. Bunu buraya koysak, şunu şöyle yapsak, şunu şöyle yapsak ve gördüğünüz gibi bu kısmı da yapmış oldum. Sırada A'nın 5. bölümü var. Buraya koydum. Taşlarımız yine bunlar. Bunlara ilaveten bu sefer de bu gelecek. Gördüğünüz gibi her bölümde farklı farklı taşlar geliyor. A sırası bittikten sonra bu sefer B'nin 3'üne geçeceğiz. B'nin 4'üne. Bu sayfayı bu şekilde bitireceğiz. Daha sonra diğer kısma geçiyoruz. Böyle böyle tüm bölümleri bitireceğiz.
Gittikçe büyük silemde artık yeri gelecek 9'lu, 10'lu, 11'li doldurmaya çalışacağız. Daha da zorlaşacak ve onur ödüllü de daha farklı şekiller, mesela şöyle bir şekil çıkacak, şöyle bir şekil karşımıza gelecek, daha da zor olacak. Bu ve buna benzeri videoları izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayınız.